Öncelikle tüm vatandaşlarımızın, tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm silah arkadaşlarımızın ve şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten tabii bizim için e, en önemli günlerimizden bir tanesi. Bugün, dünden itibaren daha doğrusu e, vatandaşlarımızla beraber coşkuyla bayramımızı icra ediyoruz. E, bugün de resepsiyonumuzdayız. Resepsiyonda da Kahramanmaraşlı hemşerilerimizi, sivil toplum örgütlerimizin değerli temsilcilerini, muhtarlarımızı, Kahramanmaraş'ın e, hemşerilerimizi görme fırsatı bulduk. Burada bayramımızı beraber icra etme, kutlama fırsatı bulduk. Ben e, gerçekten çok önemli bir ülkede yaşıyoruz. E, burası e, vatan, yani vatan diye tabir edeceğimiz bir yer. Türkiye e, gerçekten şehitlerin kanlarıyla e, her toprağa sulanmış bir ülke. E, o yüzden kıymetini e, her dakika aklımızdan çıkarmamamız gereken bir ülke. Ve bu Cumhuriyet'in e, kuruluşu e, gerçekten hepimize belki de e, farklı e, sorumluluklar e, yükleyen bir hadise. O yüzden hep beraber inşallah çok daha yarınlara, çok daha iyi yarınlara hep beraber imza atarız e, umuduyla tüm hemşerilerimizin, tüm milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı yeniden tebrik ediyorum.